Merhaba Başaklar. Nisan ayına olan genel tarot falınıza hoş geldiniz. Daha önce sizin için aşk açılımı yapmıştım. Şimdi diğer konulara kısa bir şekilde bakacağız. Çoğunuz biliyorsunuz, ben yine de hatırlatayım. Güneş burcunuz genelde hayatın ilk otuz üç yılında aktif oluyor. Daha sonra aynı şekilde yükselen aktifleşiyor. Tabii natal haritamızdaki başka burçlarımızın da etkisi oluyor ve bazen bu etkiyle güneş burcumuz tüm hayatımız boyunca aktif kalabiliyor. Bazen doğum vaktimizi net olarak bilmediğimiz için yükseleni bulamıyoruz veya yanlış buluyoruz. Bu konuda sorun varsa geçen aylara bakarak size uygun olanı bulup oradan yükseleni yakalayabilirsiniz. Bazen böyle bir durumda oluyor. Diyelim iş hayatında ana burcunuz, güneş burcunuz aktif. Aşk hayatında diyelim yükseleniniz aktif olabilir. Biz iş konusuyla başlayalım. Çok iyi görünüyor. Burada umumen çalıştığınız şirket başarılı görünüyor. Takım başarısı yani. Ve sizin e, açılımda göründüğü için bu başarı size de e, getirisi olacak demektir. Merkezdeki kart tehlikesizlik kartı. Korkularınız varsa korkmayın, tehlike yok diyor bize. Çevreniz de güzel, iyi niyetli görünüyor. Anlaşıyorsunuz, çalışıyorsunuz, uyumlu bir ortam var iş yerinde. İş arayanlar için de iş bulmak olasılığı yüksek. Bunu görüyoruz. Bir de şans görünüyor. Belki de kariyer yükselişi küçük olabilir, büyük olabilir, duruma bağlı. Duygusal dengeli bir ortamda bulunduğunuzu görüyoruz. Kalbiniz rahat. Bir takım oluşturmak istiyorsanızsa sizin için çok münasip bir ay veya bir e, ortak bulmak için güzel bir ay. E, yeni iş arayanlar içinse çalışacağınız insanlarla iyi anlaşacağınızı ve bunda mutlu olacağınızı görüyoruz. Şimdi para konusuna bakalım. Para alanında resmi konular görünüyor. Belgeler, imzalar, kontraktlar. İlk görünenler bunlar. Anlaşmanız gerekebilir finansal konuda ve imza atmanız gerekebilir. İmzalamaktan önce tabii ki dikkatli olmanızı öneriyor. İki kez düşünmeniz gerekecek. Ama burada başarı, şans, özgüven Aydınlık var. Hayat size gülecek diyor tarot. Belki de uzun zamandır beklediğiniz bir olay finansal konuda gerçekleşiyor ve bu uzun sürecek bir başarı. Yani ani bir olay değil. Finansal konuda üç majör arkanınız var ve bu Nisan'ın sizin için önemli bir ay olacağını söylüyor. Mutlu görünüyorsunuz bu konuda. En önemlisi de bu. Aile içine bakalım. Bir değişim, bir aktiflik var aile içinde. Adresi değişebilirsiniz, kararları değişebilirsiniz, mobilyanızı fark etmiyor. Evde bir hareket var. Çünkü bunun için kaynağınız var. Belki de para, büyük olasılıkla finansal durum, para kaynağımız olduğu zaman böyle bir değişim başlıyor. Ve bu değişim anlaşmazlık kaynağı oluyor. Önemli bir durum değil ama yine de görünüyor açılımınızda. Ailede herkes kendi fikrine sahip, kendi sözünü söylüyor ve tabii ki diğerini dinlemek istemiyor. Kötü bir durum yok. Zaten her konuda anlaşmak zorunda da değilsiniz. Tek bir sorun var. Bu anlaşmazlık zaman kaybına neden olacak ve aslında hareket etmenize mani olacak. Değişim için size hayat şans tanıyor ama zaman kaybından dolayı değişim erteleniyor. Doğal olarak da enerji kaybı yaşıyorsunuz. Yine de sorun yok. Daha sonra anlaşıp yaparsınız istediğinizi. Açılımın özeti bu ki iş hayatınızın merkezinde insanlar, ortamınız duruyor. Dikkatinizi daha çok bu yönde olduğunu görüyorum. Başaklar için biraz garip bir durum. Evet ama Nisan'da böyle. Çevreniz sizi mutlu ediyor. Para konusu başarılı, şanslı ve uzun süreli görünüyor. Yani yakalayacağınız başarı daha bir süre sizinle olacak. Burada imza konusunda dikkatli olmanızı tavsiye ediyor. Ama Başaklar zaten bu konuda çok dikkatli olduğu için sorun yok bence. Zaten kötü bir olay da görünmüyor. Yine de dikkatli olun. Aile içinde bir tartışma gördük. Ve tarot ilginç bir tavsiye veriyor Başaklara. Siz haklısınız diyor. Fikrinizi açık söylemekten kaçınmayın. Tarotun böyle tavsiyede bulunması sık sık karşılanan bir durum değil. Ama bir bildiği var da söylüyor diye düşünüyorum. Güzel bir aya benziyor sizin için. Bu kadar. Teşekkür ederim.